Şu anda yaklaşık 100 yıllık bir geçmişi olan Yavuzlar Mahallesi'ndeyiz. Burada genellikle Suriyeli vatandaşların yoğunlukta olduğu bir mahalle. Gecekondu diye tabir ettiğimiz evlerin çok olduğu bir mahalledeyiz. Biz de GRT TV olarak mikrofonlarımızı muhtarımıza uzattık, buradaki vatandaşlarımıza uzattık.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Yavuzlar Mahallesi, yaklaşık bir asırlık geçmişiyle kentin en eski yerleşim alanlarından biri olarak biliniyor. Çoğunluğu tek katlı, yıllar önce yapılmış gecekondulardan oluşan mahalle, bugün gelinen noktada hem sosyoekonomik dönüşümün eşiğinde hem de birçok temel sorunla baş başa kalmış durumda. 5000 civarında nüfusa sahip olan mahallenin dokusu, özellikle son 10 yılda yoğun göçlerle büyük bir değişim geçirdi. Suriyeli nüfusun önemli bir orana ulaşmasıyla birlikte yerli halkla yeni gelenler arasındaki yaşam pratiği zaman içinde uyumlu bir şekle bürünmüş. Buna rağmen mahallenin fiziki altyapısı, ulaşım imkanları, sağlık hizmetleri ve sosyal tesislerin eksikliği büyük bir ihtiyaç olarak öne çıkıyor. Yavuzlar Mahalle Muhtarı Mehmet Kılınçoğlu, mevcut durumdan taleplere kadar birçok konuda önemli açıklamalarda bulundu.
Efendim mahallemde 5000 kişi hemen hemen yaşıyor şimdi şu anda Suriyeli misafirlerimizle beraber. Mahallemizde pek sıkıntımız yok. Ufak tefek oluyor ama. Biz de tabii elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz mahallemizde. Kişilerle tabii birebir diyalog kuruyoruz. Elimizden geldiği kadar koşuyoruz mahallemizde. Sağ olsunlar belediyemiz her konuda bize yardımcı oluyor. Kilit taşında, asfaltımızda, temizlik konusunda. İyi yani şükür mahallemizde pek sıkıntılarımız yok şimdi şu anda. Mahallemizde hemen hemen misafirlerimizle beraber 5000 kişi var. Vallahi 100 seneden fazla tahminim. Yani ben de tabii soyadımız da Kılınçoğlu. Büyüklerimiz burada yaşadı. Tahmini 100 seneden fazla şeyimiz var yani mahallemizde. Başka illerden var. Genelde doğu illerinden var burada gelen vatandaşlarımız ya. Ama bir aile şeyi içinde hep beraber yaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok yani.
Yıllar boyunca okul eksikliği nedeniyle çocukların uzak mahallelere gitmek zorunda kaldığını hatırlatan muhtar, 3 yıl önce yapılan yeni okulun hem mahallenin hem çevre bölgelerin eğitim yükünü hafiflettiğini söylüyor.
Evet muhtarım, mahallenizde eğitim sorunu var mı? Okul ihtiyacı var mı?
Şimdi şu anda eğitim sorunumuz yok. Maşallah öğretmenimiz de bilgili. Yavuzlar olarak Kılıncıoğlu mahallemiz olsun, Sultan Selim. Öğrencilerimize bayağı güzel bir hizmetler sunuluyor yani burada. Bayağı da memnunuz yani. Herhangi bir şikayetimiz yok.
Okul yeni mi yapıldı?
Okul herhalde 3-4 sene oluyor yani yapılar. Eski okul yıkıldıydı burada. Yenisini yaptılar. Güzel oldu yani.
Yavuzlar Mahallesi'nin en büyük taleplerinden biri tam teşekküllü bir hastane. Her ne kadar Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İnayet Topçuoğlu Hastanesi'nin ek binaları mahallede bulunsa da bu binalar hastane olarak kullanılmıyor.
Yani şimdi şu anda bir poliklinik görevi görüyor bizim burası, tıp merkezi.
Tabii yani ileriye dönük böyle bir hastane gibi bir şey olursa çok güzel olur yani. Millet tabii başka yerlere gidiyor. Ulaşımda zaten dediğimiz gibi bir ulaşım aracımız yok burada. Ondan biraz sıkıntı oluyor yaşlarımıza. Onu ben dile getirmek istiyorum. Ayrıca bir de burada bir para çekecek. Yani bir ATM'miz yok. Postane elektrik faturası yatırılacak bir öyle bir şey de olabilirse bizim burada daha güzel olur diyorum. Yani vatandaşlar bunları da istiyor yani bizden. Özellikle bunları da ben belirteyim yani sizlerin kanalıyla. Burası İnayet Topçuoğlu Tıp Merkezi diye geçiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne ait burası. Yani burada bir tedavi amaçlı şey yani bir doktorlarımız yani bir ilaç şeyine yardımcı oluyorlar yani. Diş de var burada. Evet.
6 Şubat depremleri Yavuzlar Mahallesi'nde de büyük hasara yol açtı. Mahallenin simge yapılarından biri olan Sultan Selim Camii'nin minaresi tamamen yıkıldı. Bu süreçte mahalle halkının dayanışma ruhunun en güçlü örneklerinden biri yaşandı. Hayırseverlerin desteğiyle caminin minaresi ve hasarlı bölümleri yeniden yaptırıldı. Ayrıca camiye alttan ısıtma sistemi kuruldu.
Bu depremde yıkılan minaremiz tabii el birliğiyle vatandaşlarımızdan sağ olsun, Allah razı olsun, hayırseverlerden, kardeşlerimizden bir el birliğiyle para toplandı buraya. Gördüğünüz gibi minaremiz de yerine dikildi. Alttan bir ısıtma da yaptırdık. Sağ olsunlar eş dost, Allah razı olsun herkesten de. O yönden duacıyım herkese. İşte muhtarlığımız olarak biz de elimizden geldiği kadar camimize hizmet vermekteyiz her zaman için. Elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi şu anda da pek bir sıkıntımız yok.
Yavuzlar Mahallesi'nde tartışmasız en büyük sorun ulaşım. Mahalleye düzenli otobüs seferi yapılmaması nedeniyle halk adeta mahalle dışına çıkmakta zorlanıyor. Görüştüğümüz mahalle sakinleri ulaşım sıkıntısını şöyle anlattı.
Mahallemizde hizmetlerden memnunuz. Muhtarlık olarak, belediye olarak memnunuz. Yalnız bizim mahallemizde ulaşım eksikliği var Yavuzlar Mahallesi'nde. Bir dolmuş hat olursa memnun oluruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızdan turuncu belediye otobüsü istiyoruz. Ulaşım çok zor burada. Çok mesafe kastediyoruz gidip gelmekte. Yoruluyoruz. Ben anji oldum, yürüyemiyorum, yokuş çıkamıyorum. Yani budur, başka bir şeyimiz yok.
Yani mahallemizin içinde eskiden otobüsümüz geçerdi buradan. Şimdi otobüs geçmiyor. Belediye otobüsleri aslında bu caddeden geçebilir. Üst caddeden geçiyor. Yaşlılar yukarı çıkmakta zorlanıyor. Çıkamıyorlar.
Yavuzlar Mahallesi'nin bir diğer önemli eksikliği taziye evi. Mahallede acı günlerde vatandaşlar başka mahallelere gitmek zorunda kalıyor. Taziye sürecinde yolun karşısına geçmek zorunda kalan vatandaşlar özellikle çocuklar için büyük risk olduğunu söylüyor.
Bu 5-6 mahallenin göbeğindeyiz. Bir tane taziye evi yoktur. İnsanlar aşağıdaki taziye evine gitmek zorunda kalıyorlar.
Yani problem bunlar, sıkıntı aslında burada.
Mahallemizin taze evi yok. 30 yıldan beri istiyoruz. Bir türlü olmadı. Eğer mahallemize taze evi yapılırsa çok minnettar oluruz. Belediye başkanımıza buradan iletiyorum.
Mahallemize bir taziye evi istiyoruz. Muhtarımızdan razıyız. İyi bir bakım istiyoruz. Yani temizlik önemli. Başka da bir şey yok yani.
Yapılmayı istediğim taze evi, huzur olmasını istiyorum. Başka da bir şey yok. Muhtarımdan memnunum.
Camimizin taziye evisi yoktur. Bunu istedik biz. Çok istedik ama yapılmadı bir türlü. Şimdi şeyin oraya değiller ama bilmiyoruz orayı da. Şu tünelin üstünü. Artık nasıl olur bilmiyoruz. Bu da başkanımızın işte bir şeyine kalmış bir şeysi. Himmetine kalmış bir şey yani.
Muhtarımızdan da Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan da Allah razı olsun. Gereken çalışmaları yapmaktalar. Ama bayağı bir eksiklerimiz var. Taziye evimiz yoktur mahallemizde. Halk otobüsü, belediye otobüsü çalışmamakta. Bunları Sayın Başkanımızdan ricamız, bunları buraya getirirse kendine minnettar oluruz.
En fazla da taziye evimiz yok. Bir cenazemiz oluyor, ta uzak mahallelere gidiyoruz. Millet ulaşamıyor, mahalleli oraya gidemiyor. Yani en fazla da şey, bir de ulaşımımız şey. Yani acı ulaşımımızda da şey olursa daha güzel olur. Yani eksiklerimiz bunlar yani. Yoksa çok şükür her şeyimiz şey. İşte bu bir en çok da taziye evimiz.
Mahallemizde taziye evimiz yok. Ulaşımımız kısıtlı. Efendime söyleyeyim. Ya bazı şeylerimiz eksik. Taziye evimiz yok. Biz yeni yapılan yolun karşı tarafına geçiyoruz. Orada ana caddede çocuklar geçemiyor. Araba çarpma riski var. Mahallemize bir taziye evi istiyoruz. Yol ulaşımı istiyoruz. Yani büyük yetkililerimize sesleniyoruz. Bizi duymalarını istiyoruz efendim.
Taziye evimiz yok. Ulaşımlarımız zor. Yani güzel bir taziye ev olsa, şu parklarımız falan yani güzel bir şey olsa daha iyi olur. Muhtarımıza talepte bulunduk. Muhtarımız da yetkililerimize söyledim, bilgisini verdim diyor. Yetkililere sesleniyoruz yani.
Valla taze evinden şey ulaşım genellikle. Ha, bunlar.
Muhtar Kılınçoğlu, mahallede en sık karşılaşılan çevre sorununun ekmek israfı olduğuna dikkat çekiyor.
Özellikle yani bunu dile getiriyorum ki genelde Suriyeli misafirlerimiz orada ekmekleri çöp kenarına atıyorlar. Yani vatandaştan bir ricam bunu. Elimizden geldiği kadar bunu engelleyelim.
Bunu dile getirelim. Efendime söyleyeyim. Gerekirse ceza işlemi uygulattıralım. Yazık günah yani bu milli servetimiz hem de günah. Bir el birliği yapalım diyorum. Yani şey de olabilir yani böyle ekmek kırıklarını böyle bir konacak belediyemiz de öyle bir çalışma da yapabilir yani.
Mahalle halkı ve muhtarlık yıllardır çözüm bekleyen sorunlarla ilgili yetkililerden adım atılmasını umut ediyor. Şehrin merkezine yakın bir noktada olmasına rağmen temel ihtiyaçlardan yoksun kalan Yavuzlar Mahallesi hem hizmet hem yatırım anlamında hak ettiği değeri görmek istiyor. Uzun yıllara yayılan sorunların çözülmesi halinde Yavuzlar Mahallesi'nin hem sosyal hem ekonomik olarak gelişebileceğine dikkat çekiliyor.